Manisa Su ve Kanalizasyon İdaresi Genel Müdürlüğü büyük projelere hayat vermeye devam ediyor. Bu kapsamda Yatırım ve İnşaat Dairesi Başkanlığı bünyesinde Turgutlu ilçesine bağlı Albayrak Mahallesi'nde kanalizasyon kolektör hattı döşeme işine başlandı. Devlet Su İşleri'nin sulama kanalının yanında döşenmeye başlanan ve iki milyon lira yatırım bedeliyle hayata geçirilen proje kapsamında bin sekiz yüz metre hat döşenecek. Hat döşeme işinin kısa sürede tamamlanması planlanıyor. Bu sayede daha sağlıklı bir çevre için önemli bir adım daha kat edilmiş olacak. Altyapı projelerinin uzun yıllar kullanılabilir olması için tüm ekipleriyle titiz bir şekilde hareket eden MASKİ, Turgutlu'da yürütülen hat döşeme işinde günümüz teknolojisine uygun tüm çalışmaları sahada uyguluyor. Bu sayede yapılan hizmetler Manisa'nın en az elli yılını kurtarıyor. İnşa ettiği atık su arıtma tesisleriyle Manisa'nın geleceğini korumak için çalışan MASKİ, ilçede döşediği kolektör hattının bağlantısını da kırk altı milyon Türk lirası yatırım bedeliyle yapılan Turgutlu Atık Su Arıtma Tesisine yapacak. Hattan gelen atık su arıtılarak doğaya sağlıklı bir şekilde salınacak. MASKİ Genel Müdür Yardımcısı Erman Aydınyer de projenin önemine değindiği açıklamasında, çalışmamıza çok daha önce başlayacaktık. Ancak önce pandemi sürecine, daha sonrasında da sulama mevsimine denk geldik. Sulama mevsiminin de sona ermesiyle birlikte çalışmalarımıza ivedi bir şekilde başladık. Ekiplerimiz özverili bir şekilde çalışıyor. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün'ün öncülüğünde Manisa'mıza hizmet etmeye devam edeceğiz ifadelerini kullandı.